Burası No19, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Forest Green kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölümüyle. Bir önceki bölüm dünyada ondan önceki gün yayınlandı. Şunu söyleyeyim. Gerçekten Forest Green'in hikayesini araştırırken ben de çok şaşırdım. Bu kadar beklemiyordum. Yani çok değişik, yani ne diyeceğim bilmiyorum arkadaşlar. Size şunu göstereyim önce. Dur. İlk dizilişi değiştirdim. 4-3-3 ofansif yaptım. Bu şekilde. Bir de takım stratejisi görüyorsunuz, Gegenpress'i aldım. Önceki bölüm demiştim zaten. Bazı şeyleri değiştirebilirim demiştim. Değiştirdim. Ve arkadaşlar transfere geçmeden önce altyapı personeli İbrahim Hamid diye bir tane daha altyapı scout aldım. Onu da Türkiye'ye kanat olarak gönderdim arkadaşlar. Transfer merkezine geldim. Burada eklediğim oyuncular var. Danzi mesela. Bu adamlar. Eklediğim oyuncuları görüyorsunuz arkadaşlar. Oyuncu satabilirsek eğer buradan oyuncuları alacağım. Satamazsak yapacak bir şey yok. Oyuncuları da gösterdiğimize göre ilk maçımız Walsall ile maça geçebiliriz. Walsall nasıl oynuyormuş? 5-3-2 standart oynuyorlarmış. Ve orta sahada Hutchinson. Dikkat çeken oyuncu. Sıkıntı yok hocam. Bizim de oyuncularımız dikkat çekiyor. Hadi başladık şöyle. Bak. Ligdeki ilk maçımızı galibiyetle tamamlarsak.
You can really sense the anticipation fans who expect to see.
Allah. Ay çok iyi attı. Helal olsun. Helal olsun Dayogli.
Halal olsun dayı oğlu.
Abi o nasıl pastı ya? Bak.
Well, here it is again. He goes past his marker.
Müdahaleyi de yapamadık. Kaleciyi de sonradan çıkardığımız için.
On goal, he just goes for power.
Dakika daha 5 be.
There's no stopping that.
5.
Great finish.
Offside. Hayır ya. Offside şeyi yapmaya çalıştım ama yapamadık. Daniels.
It was great technique, top corner, no one was stopping that.
Evet işte bu be. Ah ah ah. Ah çıkmadı. Lan nasıl çıkmadı ya? Ya gözünü seveyim hocam. At artık, at da kurtul ya. Lan 2 saattir müdahale yapıyoruz. Hep hep onlarda kalıyor ya.
Well, here's the replay.
Oha ya artık ya.
To play this through ball, and then what a strike.
İyi oyaladık orada.
Dominic Thompson.
Stevens.
McCann. Oy. Ay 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 ay. Bas oğlum.
Well, it comes to nothing in the end.
Yapma işte be. Sede be koşsana abi oradan.
Well, half-time coming up, and this is not exactly what the home to see.
Evet bizde kaldı.
Stuart, your thoughts on what we've seen? Oh, can he score here, Derek?
Çok iyi çekti ama.
That was needed.
Gel abi.
Might could get themselves back into it.
Ulan rastgele vuruyormuş gibi. O ne öyle. Ama korner olsun abi.
Can sense an opportunity here.
Bak.
They make the most of this corner.
İyi bir kornere. İlk yarıda beraberlik gelir.
And there's the delivery.
Aa, ah be. Hayır. Bitirme hocam.
And swept out of there. The first
Hocam havadayken bitirseydin ya madem. Kafa vurunca bitiriyor ya. Yorgun var mı? Oy Dabo. Dabo gel oğlum sen. Bu adam sağ ayaklama sol bek. İki bekte de oynar o zaman. Ferdi Kadıoğlu gibi.
Well, as they get example of how to press.
Peki. Gel bir daha.
Thompson.
Orta sahada al o sahada be.
Emmanuel Osadebe.
Bas git. Brownhill.
And no that one, Stuart.
Lan ne Brownhill? <laughs> Aa, McAllister pardon.
Well, sometimes have from distance. He's a skillful player, but the move will just bring out the best of him. It's a good signing for both him and the club.
Oo.
Here, Stuart.
Daniels iyisin koçum. İyisin hoşsun.
McAllister. Oh, ball.
Güzel pas.
What can they do now? Happy to
Osadebe kalecinin üstüne.
save. His teammates on this occasion.
Gel geri.
To come.
Tamam geldin.
Substitution time it is here.
Evet.
Could pull one back here.
Ya hocam sen salak mısın ya? Abi bu ne biçim santrafor ya? Rastgele vuruyor abi topa. Böyle değişikliklerimizi yapalım. Gorin sen de çık. Ya çıkma. Çıkma. Bir değişiklik yapamıyoruz.
Opportunity squandered. A glorious chance
Kim atacaksınız? Hayvanın çocukları.
on the ball.
Bitti.
And there goes the final whistle. They didn't play with enough.
7 şutumuz. 7 şut mu?
They were too slow in possession and they didn't show enough.
5 isabetli şutumuz varmış.
Start for them.
7'nin üzeri oynayan yok. Oo, teklifler gelmeye başlıyor. Sağ bek Bernard 450 bin. Bernard'cığım sana ben 450 bin değil de 600 bin isteyeyim.
Peki 550. Abi hala nasıl 450'sin ya? 520. Kabul ettiler. Matthew Stevens. Jaen. 1 milyon. Şimdi Santrfor'a Akinola'yı alacağız ama abi bu adama nasıl paramız yetecek ya? Allah, yanlışlıkla gittim. Dur o zaman Santrfor artı 600 bin isteyeceğiz madem. Aha direkt 1150 istedi. 850 1 880. Aha kabul ettiler lan. Yanlışlıkla gittim, adam alacağım ha. Önemli diyoruz, kabul. 4 yıl gelir misin? Geldi lan. Yok say. Bu da kabul. Akinola hayvanın çocuğu geliyor. Ayo Akinola. Aylık oyuncu izleme raporumuz gelmiş. Bakalım 2 adet oyuncu geldi. Abi bu ne ya? Gözünü seveyim. 2 tane oyuncu getirdi ya. Yapacak bir şey yok. Doncaster'la maçımız var. Doncaster şöyle maç oyuncusu raporu diyoruz. Orta sahada bir Moses var. Gerçekten oyuncu. Bunlar da standart oyuncu. Maçı geçmeden önce şöyle yorgun oyuncu var McCann. Değiş abi. Bu arada Holland yerini Garrick'e bıraksın. Kestim Holland'ı. Onun haricinde sol bekte Robson. Sonunda 3 puan alacağına o kadar inanıyorum ki.
Joy a rainy day. Not fans always feel that way, but an exciting match in prospect.
Hadi bakalım. Akinola'nın ilk maçı.
It's his very first game.
Abi biz Tiki Taka'dayken iyiydik ya.
To the club to add some much-needed firepower.
Arkadaşlar.
So hopefully he can open his account today. He needs to get off to a good start.
Oha hocam, buna düdük müdük avantaj var vereyim.
Cross. And the ref. Can they forge ahead?
Şansa bak. Öndeki adam atladı, arkadaki.
Value for the lead.
Arkadaki orada. Bak bak şuna bak.
First of all, where's the defending? They're all over the place. But give him finish.
Bak bu adam saldı, bu adam vurdu.
Great.
Ya beni fake'e getirdiler.
Jordan Moore-Taylor. Brown.
Güzel.
Good distribution. Oh, good use of the ball.
That is how to keep it out of the net.
Hocam topu koruman için aldık seni ya. Duvar alacaksın.
Pass.
Ah. Sana satayım.
Oh, genuine chance.
Şimdi takım.
And
Ay. <laughs> Kaleci. Arkadaşlar kaleci almayı düşünmüyorum ya. Altyapıdan çıkartırsam anca öyle.
who can they pick out?
Tamam sen de.
Disappointing.
Yorgun var mı hocam? Yorgun olmaz mı ya? Ama şimdi değil. Daha değil.
Away they go again.
Ofansif bekler falan filan da.
Here.
Oo hocam. Ver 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 ver.
It's up to the referee in terms of what to do next.
Oğlum bir şey olmadı değil mi lan? Tamam. İyisin oğlum, iyisin, kalk. Sakatlamayın adamlarımı valla. Kim? Garik.
Garrick. Fankati Dabo. Really good interception.
Hayır. Baskı orada.
That's a good-looking pass.
Vur oğlum. Ya McAllister ayağına be.
A pity, really.
O nasıl şut oğlum?
And they
Dabo çıksın da oyunla girsin abi. Dabo çok yoruldu ya. Toparlayamıyor.
Well, it's an attractive passing move, but it's all about finding an equaliser here.
Evet.
Maddox.
Evet. Lan oğlum McAllister aradan kaçmıyor muydu ya?
There it breaks down.
Ben McAllister'a doğru atmak istedim ama. Ya bile bile. Ulan.
Rifle against the post, but back in play. James, here's Alex Scott with the details.
Gel pas.
It's a goal for Bradford City. It's all even Stevens at 1-1 with 85 minutes played.
Thanks as always, Alex.
McAllister at onu. McAllister. Koçumsun be. Baba oyunumuzun hakkını sonunda aldık. Biz tiki taka ya abi. Gegenpress olunca olmuyor abi. Tiki taka. Gerçekten tiki taka. Ben bunu bugün bu maçı öğrendim. Bak, ikinci yarı tiki takayı aldım. Nasıl oynadık arkadaşlar gördünüz. Orada McAllister kötü vurdu ama kötü vursaydı ağzını sıçardım onun.
Does well to find that bit of space and then he shows a lot of composure to finish it off.
Önümüzdeki iki maç falan oynatmazdım.
Good goal.
Kalecinin de biraz hatası var gibi ama karşı karşıya yani.
Well, they needed that, and so did he.
<laughs> Biz ne yapıyoruz lan orada?
Just look at there.
O hareket ne?
So back under.
Ah abi bak o müdahaleleri yapıyoruz eyvallah güzel. Ama müdahalenin sonrasında top bizde kalmıyor.
And beautifully.
Lavinler uyuma.
Sen de helalsin be. Daniels.
Well, this corner could it might represent the to get in front in the
Arkadaşlar bundan sonra dur bunu birazdan konuşalım. Şu anda o konuşulacak bir şey değil.
Could be dangerous.
Bravo, uzaklaştır, güzel. Hocam bitir, tamam.
And so the final game will go into the history recorded as a draw.
Deplasmanda bir puana razıyız. Bunu ödeyelim illa. Bakalım.
It was another disappointing display I expected a lot more.
Maç bilgileri. %88 pas isabeti. 76 pas. Tamam.
But I still think they're a good side.
Burası böyle.
They need though.
Bak McAllister güzeldi bu maç. Maddox mücadele ettin. İyiydin yani, bir ratinginden de görebiliyoruz. Mortyler defansta iyi. Onun haricinde Osadebe biraz iyiydi. O driblingleri falan gerçekten güzeldi. Böyle. Santrafor'un da yani nazar boncuğu olsun ilk maçından. Ha arkadaşlar şunu diyeceğim. Her maç mesela böyle McAllister gol attı ya. Maç kurtardı. Bir özelliğine falan artı 10 falan verebiliriz. Ya da hayır bak maç içinde yaptıysa 1+1 potansiyel verelim. Tamam mı? Böyle maç kurtaran şut, gol, maç kurtaran asist, maç kurtaran kurtarış, maç kurtaran gol ya da 3 gol ya hat-trick de yani. Bunlar da artı bir o şey potansiyel verelim oyuncuya. Bir diğeri ise 4 golden fazla attığımızda 500 bin euro para ekleyelim. Para gelsin bize. Tamam mı? Bunları yapalım. Bunlar gerçekten güzel olur ya. Daha iyi olur. Prim gibi falan o misal biraz role play olur. Bunun haricinde de maçın adamına hayır maçın adamı diyorum. Bölümün oyuncusuna anketlerden falan yaptıktan sonra bölümün oyuncusuna şey veririz. Bir tane çark yaparız. Bütün özellikleri yazarız. Çıkan özelliğine artı 10 veririz. Kaç rating gelişirse gelişir. Tamam mı? Bunları unutmayalım abi. Bunlar dursun. Bunları yapacağız. Şu potansiyeline artı 1'i de bu bölümden sonra yapalım. Daha şimdi konuştuğumuz için. 3. bölümde bunlar şey olsun. Aktifleşsin. Şu anda olmasın. Tamam mı? Arkadaşlar bu arada bir dakika. Böyle ayarlara geleyim. Ha, buradan değilmiş. Pardon. Buradan değilmiş. Normal oyun ayarlarına geldim. Kurallar. Heh. Elle müdahaleye şöyle açık ve penaltılar hariç yapacağım. Yani ceza sahası içinde zırt pırt penaltı olmasın. Yani çok saçma oluyor artık. Hakem katılım da varsayılan yapayım da. Hangi aydayız? 8 Ağustos'tayız arkadaşlar ve teklif yok. Hala teklif gelmiyor abi. Gerçekten böyle iş olamaz ya.
Şimdi bunların Stoke City abi nasıl? Şey oyuncuları yok. Önemli oyuncuları yok. Gegenpress oynuyorlar. Vay. Biz de tiki tak oynuyoruz abi. Önceki maçta tiki taka'da nasıl oynadım derken. Niye bu kadar çok yorgunuz? Hemen yorgunları çıkartalım. Orta sahada kim vardı? Brown. Oyna abi sen. Başlayın hocam. Abi Carabao Cup'ta hedefimiz yok aslında ya. Sadece kendimizi geliştirmek için.
Robson. And what we have on the menu is live action from the Carabao Cup.
Bak.
It's Stoke City and they face Forest Green Rovers. Well, Derek, although...
Wesley. Oo, çok iyi geldi. Kale. O nasıl şut lan? Aha. Füze gibi vurdu herife bak.
Well, here's the goal again, and it's a really nice coming through.
Kundle.
The vision to set up the chance is outstanding, and he's clever.
Bayağı iyi vurdu. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
There's only one thought.
Ama orada yanlış pas attım ben. O yüzden oldu ya.
What a forward momentum here, but can they produce? Oh, big opportunity.
Helal olsun. Ne diyeyim. Adamlar oynuyor abi. İki defa geldiler. Başka gelemediler ama ikisinde de attılar. Biz böyle bu atakları yapıp da sonuç alamıyorsak sıkıntı bizdedir. Bek, kale, defans yapmayın oğlum. Ay, bir daha dön. Yapma be. Hayır ya. Tamam hocam, ne seviniyorsun lan?
Well, when you see this...
Wesley. Abi bu adamdan da çalım yiyoruz mu cidden? 4-0 oldu lan. Adamlar Liverpool değil bir şey değil abi. Niye böyle oldu?
Jones has it. Nathan Holland. This is looking threatening. A really good pass.
Oo, vur onu. Sen vur bari. Güzel. Al topu. Gol atmadan gitmek yok abi. Topu alsana birader. Hocam bitirir misin? Bir şey deneyeceğiz de.
This could be troublesome.
Oraya atacağını bile bile. Hani şu golü, 5. golü biliyordum ya. Nasıl atılacağını. Gel ben bir kırmızı kart yemek istiyorum ama.
That's a good-looking ball. Can they put it away? And there it is.
Adamlar ballı ya abi. Top direkten söküyor, adamlarda kalıyor. Kaleciden söküyor, adamlarda kalıyor.
Maç bitti. 6-1.
Final whistle.
6-1 rezil olduk.
Out, was it?
Hiçbir şeye bakmadan ilerle. Arkadaşlar Notts County ile maçımız geldi. Aa, 3-4-2-1 oynuyorlar. Bak ilk defa değişik bir dizilişte takım gördüm. Santraforları Longstaff ve Goldrick. O da kanat herhalde. Normal standart oynuyorlar. Peki. Abi biz çok yorgunuz ya. Biz ki böyle. Bayadere gelsin buraya. Abi sen geleceksin, o STB kalsın yani. Bu adam şöyle bu şekilde oynayalım. Güzel. Arkadaşlar bu arada Cheat Engine'den oyuncuların mesela 2023'te katılanların katılma tarihini biraz şey yaptım.
Hello, it's with you, and no problems at all on the weather front as we get ready for this.
2023'te 2022, 2021 falan yaptım. O yüzden belki satılırlar şimdi.
I'm Derek Ray, and adjacent to me in the commentary box is Stuart Robson.
Bir de böyle deneyelim diye yaptım ama.
Lost the ball.
Baskı. Evet.
And he's broken free.
Vur onu. Lan atsana onu be.
Full credit.
Akinola be.
Well, of course he should score, but what a save that is.
Abi Akinola'nın bitiriciliği kötü ya.
Going to get on the end of it.
Kötü. Bitiriciliği kötü.
And giving meat and drink to the keeper in these circumstances.
<laughs> Lan ne yaptı kendi oyuncusuna? Bizde kalır. Kalmadı. Bizde kaldı.
Oh, yes, what a pass.
Lan ne yapıyorsun?
Emmanuel Osadebe couldn't maintain
Sadebe ama savunma blokladı.
the challenge and blows for a free kick.
Hadi vur kafaya.
I'll tell you what, that is really top-class defending.
Oo, ay vur onu vur.
They are away.
Uzaklaştır. Aa.
Danger is averted.
Arkadaşlar. Güzel döndün.
Osadebe. And it's with Holland.
Evet. Çok iyi Thompson, iyi bindirdin.
Oh, stylish ball. What can they do now?
Arkaya doğru.
Play is over.
Oy!
Oh, chance missed.
Alkışlıyorum oğlum seni. En azından vurabildi o topa.
Chances don't What a miss.
Tamam, en azından vurabildi.
To be applauded. Really doing a fine job of protecting the ball. It's got to
Kale iyisin kale. Arkadaşlar dilimi yuttum galiba, ben konuşamadım orada. Niye öyle oldu ya? Şimdi açtılar ortaya. Vurduk ama.
clears it away.
Lan.
Giving it a try. Oh, it's a penalty.
Hayır lan.
Get themselves in.
Jeton yeni düştü abi benim. Nasıl penaltı?
Well, there might have been a case.
Ya ininiz. Bir defa şans geliyor abi.
The referee didn't see it that way.
Bakalım.
Well, Derek, it's a foul, yes, a penalty.
Arkadaşlar bunda hiçbir şey yok.
For me, it's not a yellow card. The ref has got that right.
Gerçekten buna penaltı veriyorsa hakem.
Can he make it 1-0?
Sol alt.
And in it goes!
Evet.
As cool
Zor olduk yine. Lan adama atmayacaksın.
Able to skip past his man. Well, this could must be.
Oo Daniels. Abi yemin ederim çok iyisin lan sen. Daniels'a bak hele. Aç ortanı hocam.
Delivering it.
Uzaklaştıralım bir kere. Evet, ilk yarı bitti.
Wondering, would they get their man? Well, it has happened now.
Lan Thompson.
Officially gone through, Stuart.
Well, the reported
Oh, it's developing nicely for them here.
Çok iyi. Vur onu.
And playing it through.
Çık kale.
They've gone and scored again.
Peki.
They're doing everything in their power to make sure they're not remaining.
Yapacak bir şey yok abi. Karşı karşıya kaldılar, attı. Dağıldık abi, iyice dağıldık ya.
Could be troublesome. Can't miss, surely. And a goal.
3-0. Allah belasını vermesin böyle iş.
Once and for all.
Ne kadar sinirlendim bilseniz arkadaşlar. Arkadaşlar 8 şutumuz varmış. 4 isabetli şutun varsa gol atamadıysan sorun var demektir. 112 pasta 86 pas isabeti. Göstermeye gerek yok. İlerledim birazcık. Ve evet, Bernard gitti sağ bek. Annesi gitmiş. Aha geldi, evet arkadaşlar, işe yarıyor. 300 bin, 500 bin 300'de kaldılar. 430 bin. 604. Ya kabul et ya, kabul et. 24 yaşındaki adama 270 bin, 275 bin değeri var. 300 binden fazla çıkmadılar abi. 23. sıradayız şu anda. Ve 15. sıradaki takımla maç yapacağız. Maç öncesi raporu. Yarım yıldız. Bunların hiçbir şey yok abi. Oo, yorgunluğa bak. Şöyle. Bu şekilde. Arkadaşlar ben McAllister'da mı satsam diye düşünüyorum ya.
Hello and a warm welcome on glorious night for football.
Baştan aşağı dizelim ya takımı.
Perfect playing conditions. I'm
opportunity.
And teammates to play it to.
Güzelsin. Golün iyi.
Referee has given a corner.
İyi.
Delivering it.
Hadi vurama.
And over the crossbar.
Oo.
Well, good delivery, decent contact, but he just couldn't get over it.
Konuşturamadılar beni.
He won't want to be watching that back. They've scored the opener here with 27 minutes played.
Thanks for
Şut kaleci. Güzel pas. Yapma. Hayır, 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 hayır. Lan yeme onu be. Şansa bak, direkten gitti. Arkadaşlar bu adamlar niye bu kadar şanslı ya?
And the ball. Brown.
Brown'un şutu. Oo, uzaklardan.
Well, it's certainly a decent effort.
Direğin dibinden dışarı çıktı be.
They still trail here.
Yaklaştık, gole yaklaşıyoruz abi. Golün kokusunu almaya başladım.
This point, Stuart.
Well, I thought he had a really Not only did he get the goal that gave them the lead, but his general play was really...
Evet, Doik. Doik.
Oh, hang on, Stuart, look at this.
Brown, Brown. Brown çok iyisin lan. Oo, iğne deliğinden attı. Harikasın oğlum be. Koçumsun lan. Arkadaşlar, bu ike ne demeli peki? Bu da getirdi, topu çekti. Ama Brown da o açıdan harika. Şeye çok güzel vurmuş ya. <laughs> Bizim sevinçlere bak. Bir yetmedi, ikinci kez zıpladık. Çok iyisin lan Dabo. Abi gelme gelme. At onu ya. Hadi. Tamam. Hayır be, vuramadım. Ya bitirdi. Of. Hayat bitti. 10 şutum var. 5 isabetli şutta bir gol atıyorsan. Onlar da 5 isabetli şutta bir gol atmış aslında. Doik iyiydin. Sevdim. Ya iki şutun vardı karşı karşıya kaleyi bulan. Atamadın ya. Bitirdin bizi.
Ya geç, nereye geçiyorsan geç. Benden uzak dur be. Bizi bitirdin be.
Brown 3 şutu var. Birisi gol. Birisi de gerçekten iyi şuttu. Diğeri de isabetsizmiş. Gorin. Defansta iyiymişsin birader. Onun haricinde diğerleri idaredir abi. Arkadaşlar Doik'e bir teklif gelmiş. Şöyle maksimum 570 bin diyor. Bunlardan bir 650 bin falan çalabilirsem güzel olur. Bunlar hangi ülkenin takımı ya? Bir Çin var gibi sanki ya. Çin gibi bir şey galiba. Arkadaşlar Hollanda teklif geldi. 1 milyon. 1.300 isteyeceğim.
1.350. Direkt gitmezler herhalde. Bir de kaldılar. Bak, bunları çok şey yapmayacağım. Çok zorlamayacağım. 1.250 isteyeceğim. 1.240 olmuş. Güzel, kabul ettiler. Güzel. Arkadaşlar Hollanda bir teklif daha. Kasımpaşa'dan bu sefer. 1 milyon lira vermişti onlar da. Böyle 1,5 isteyeceğim. Abartmış mı oluruz? 450 isteyeyim bari. Kabul ettiler. Çocuk. Kasımpaşa'ya git. Sen boş ver Swansea City falan. Arkadaşlar maç zamanı gelmiş. Bu bölümlük bu kadar olsun diyoruz arkadaşlar madem. Bu maçı diğer bölümde oynayalım. Bakın gidecek oyuncularımız var. Böyle transfer listesine geleyim. Ben şuradan Akinola'yı da transfer listesine ekledim. O dediğim şeyi yaptım yine. Cheat Engine'den şeyini düşürdüm. Yani bunları arkadaşlar öyle çok hile gibi saymayalım da. Yani gereksinim diyelim, mecburiyet. Yani yoksa mesela ben bir oyuncu alırım. Mesela gerçekte bir oyuncu alırsın. Sonra bakarsın transfer dönemi kapanmadan çok kötü, beklentinin çok altında. Direkt satabilirsin yani, böyle tarihte yaşanmışlıkları vardır elbet. Bu kadar adam. Şu iki adamdan 2 milyona yakın para gelecek. Neyse arkadaşlar, transferlerimize falan diğer bölümde devam ederiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize bakın. Hoşça kalın.